Arkadaşlar herkese fuarın ikinci günden günaydın. Bugün stand gezilerimize Moto Morini'den başlıyoruz. Size söylemiştim her standa gitmeye çalışacağım diye. Şimdi tek başımıza arkadaşlar burada işler gerçekten çok zor oluyor. Özellikle Fransız gazeteci grupları on kişi dolaşıyorlar ve on farklı elden tek kanaldan yayın yapıyorlar. Dolayısıyla pek çok şeyi görme fırsatınız oluyor. Şimdi X-Cape Adventure R modelini yapmışlar. Hemen bakıyoruz. Önde Metzeler lastikler. Bunlar sanırım Karoo'nun bir versiyonu ve Adventure'ın yedi yüzlük motorunu bu şekilde donatmışlar gibi görüyorum. Moto Morini biliyorsunuz bize Korlas tarafından getiriliyor. Oldukça güzel bir motosiklet olmuş. Hemen burada Türkiye'de de bulabileceğiniz yine Moto Morini'nin yedi yüzlük iki silindirli paralel twin motorlarını görüyorsunuz. Gösterge geçen döneme göre neredeyse aynı gibi görüyorum ben. Bir değişiklik var mı? Ona baktım sizin için. Yine tel jantlı donanım. Önünde Brembo fren kaliperleri. Yana baktığımızda Quick Shifter göremiyorum ama zaten bu motorda Quick Shifter'a çok ihtiyaç var mı? Ondan da çok emin değilim. Normal döküm jantlısı var. Döküm jantlısı da oldukça albenili gözüküyor. Şu kumanda grupları son dönemde Çin'de üretilen pek çok motorda kullanılıyor. Çok kolay kullanımı var. Aşağı yukarı şu şekilde menüler arasında gezinme yapabiliyorsunuz. Uzun kısa düğmeleri, seçme ve geri tuşları. Tuşlar hakikaten yeni Japon tuşları gibi. Yani şunu demek istiyorum. Eski dönemde Japon tuşları çok güzel çalışıyordu ve her şey yerli yerindeydi. Bunlara da alışırsanız çok güzel tık tıkları var. Gayet güzel çalışıyorlar. Hemen yana geçelim. Yine X-Cape yedi yüz. Bakın ne kadar çok donanımı var, görüyor musunuz? Bunlardan seçme yapabiliyorsunuz. Üzerlerinde fiyatları da yazıyor. Evet, Moto Morini'nin bin iki yüzlüğü. Eskiden biz İtalya'ya, Milano'ya fuara gelirken Moto Morini'nin V motorlarına hasta oluyorduk. Şimdi tabii biliyorsunuz firma Çinlilere satıldı. Buna rağmen yine eski bloğu çıkartmışlar ve V iki Corsa Corta Evo yapmışlar. O dönemde ben forumlara yazarken bütün arkadaşlarım burada gördükleri V motorlardan dolayı çok etkileniyorlardı. Moto Morini de bu X-Cape'i bin iki yüzlüğü tekrar çıkartmış ve böyle bir gösterge getirmiş. Hemen yanda açık olanı var. Gerçekten dijitleri falan da çok güzel. Şuraya baktığımızda bu küçüklüğün de oldukça pratik gözüktüğünü söylemeliyim. Bakın ortada OK tuşu var, sağ sol modlar, bağlanma ve kısa yollar. Evet, güzel. Hız sabitleyici de gayet kolay kullanılacak. Çok robust görünüyor. Start stop yine bu şekilde. Evet, bunu beğendik. Türkiye'ye gelir mi? Korlas'a bir soralım. X-Cape bin iki yüz. üç farklı rengi varmış. Ve İtalya fiyatı da on dört bin euroymuş. Evet, İtalyanlar hemen bakıyorlar tabii.
İlerleyelim. Şimdi sport modeli yine V blok üç buçuk. Herhalde üç yüz ellilik bu. Direkt olarak sizin için bakayım. Geliyoruz. V iki altmış derece dört zamanlı üç yüz elli cc. üç yüz elli C C'lik nefis bir motor yapmışlar. Görünümü herkese ulaşılabilecek gibi. Bakın ne kadar alçak bir selesi var. Şöyle göstereyim size. Ve gerçekten hemen oturuyorum da. Şahane. Karşıda da Porsche var. <laughs> Göstergeye bakar mısınız? Ne kadar albenili görünüyor. Şuraya geldiğimizde demin bahsettiğim yine küçüklükten olduğunu görüyoruz. Bluetooth bağlantısı da var. Dolayısıyla müziğinizi vesairenizi üç yüz ellilik bu motora bağlayabiliyorsunuz. Yalnız selesi biraz sert arkadaşlar. Onu söylemek lazım. Yine inelim ve devam edelim. Burası üç buçuk bölümü. Ve şimdi de V-Twin Moto Morini. Bu motor kaç paraymış görünüyor mu? Hayır, daha yeni çıkıyormuş. Ve iki bin yirmi altının ilk sömestrinde fiyatı belli olacakmış. Gerçekten hoş bir V-Twin. Hemen ilerleyelim. Barkın dediği gibi motora bakın beyler, motora. Kıza bakmayın. İlerliyorum. Evet, bu Seiemmezzo'lar altı buçuk bize gelmişti. Biliyorsunuz paralel iki silindirli. Bunun böyle Scrambler versiyonunu yapmışlar. Aksesuarlı versiyon diyor. Yani böyle satılmıyor. Ve yine yandaki Scrambler versiyonu bizde hala satılmakta bildiğim kadarıyla. Beğeniyoruz. Buraya geldiğimizde Moto Morini'nin Kanguru. Evet, bunu göstermişlerdi. Silüet olarak görmüştük. Silüet olarak gördüğümüzü de size anlatmıştım. Benim kısa videoda ortaya çıkartmışlar. Gayet pratik görünüyor. Küçük hacimli kangurusu böyle. üç yüzlük tek silindir. Bu şekilde de motor bloğu var. Bu rally versiyonuymuş. Yanda biraz daha cross tipi bir versiyon görüyoruz. Öne baktığımızda tek disk fren, yine burada hava soğutma kanalları ve radyatörü koruyan parçaları görebiliyoruz. Evet, Corsaro. Corsaro demin gördüğümüz iki silindirli binlik motorun çıplak versiyonu. Arkadaşlar bu alet gerçekten yıkılıyor. Şu seleye bakabilir misiniz? <laughs> Böyle değişik bağlantılar var. Buraya geldiğimizde de yine demin bahsettiğim kumanda düğmelerine sahip olduğunu görüyorsunuz. Bunun tek başına bloğu yeter bana sorarsanız. İki silindirli muhteşem bir görünüşü var. Yine Brembo frenler, Moto Morini işaretli öndeki çatallar ve farı bu şekilde. Good morning, merhaba. Türkçe biliyor musunuz? Birazcık. İyi çalışmalar diliyorum.
Evet, Corsaro S P. Evet, ne diyorduk? Moto Morini Hike. Bakın fiyatlar böyle. altı bin euro, beş bin sekiz yüz euro. Arkadaş bu nedir? Çok iyiymiş. Eskiden ben bu fiyatları tabii kurla çarpıyordum ama şimdi şöyle düşünürseniz bu altı bin yüz kırk lira yani burada. Veya beş bin sekiz yüz doksan euro yani lira burada. Tabii aradaki kur farkını yok saymak mümkün değil. Ne yazık ki keşke olabilse. Ama yani şunu beş bin sekiz yüz doksan liraya alabiliyorsunuz gibi düşünün. İki silindirli, paralel iki silindirli. kırk beş beygirlik motor. Önde yirmi bir inç jant, arkada sanıyorum on yedi inç jant. Hayır, enteresan. on sekiz. Tamam. Güzel. Zaten on sekiz olması gerekir böyle bir motorda. Şuraya baktığımızda jantların da tübles olduğunu görüyoruz. İnanılmaz. Müthiş. Göstergeye gelin bakalım. Böyle bir göstergesi var. Şuraya geldiğimizde de depo üzerine çanta takılabildiğini şuradaki bağlantılara görüyoruz. Tekrar tekrar ediyorum ama buradaki düğmeler yine <laughs> her Çinli üretim motorda neredeyse olan düğmeler. Bunun bir de daha donanımlı versiyonu var. O da bu versiyon. Gayet güzel görünüyor. Bütün her şeyle donatıp yola düşebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Moto Morini standı böyleydi. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Başka bir standa gidiyoruz. Lütfen videoları takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın ki bu videoların hiçbirini kaçırmayın. Görüşürüz.